Evet bakalım. Ben de haritada nereye atlayak diye düşünüyorum ya.
Bak ilk başa kimse inmiyor bak şu an. Hemen inmeniz lazım yani. Başlara kimse inmedi.
Yani şuraya kadar atlasalar güzel olur oyuncular aslında ya. Şöyle. Geldik mi? Ha yok.
Geldik lan, uyan uyan.
Suat Sandbox açık kaldı diyor. Nazarmatik. Kınıyoruz Nazarmatik.
Geç kaldın lan sınava.
Aa!
Nazif uyan.
Abi alanı yapmadık. Yani alan yavaş daralacak. Kesinlikle ölmeyin yani. Öleni kaldırma 5 saniye. Bak bunu kimse söyledi mi bunu? Bak bunu hatırlatmadınız. Gördünüz mü? Anca beni kandırdınız geçen hadi.
Anca sandbox sandbox kardeşim, bu neymiş ya?
<laughs> Aynen aynen. Evet buradan da ne yapıyoruz? Kınıyoruz o zaman. Hem kendime hem izleyicilerimize ortaklaşa kombolu şekilde kınıyorum.
Kanki suya at. Suda vapurda şey yapalım. Savaşalım.
Chat söyledi. <laughs> Söyledi diyorlar yani. Allah Allah.
Bak biri geliyor bak. Bak buraya geliyor bak.
Bak bak bak.
Bak illa
Baba.
Bak bak şuna bak.
dayak istiyor bak. Gel şuna bir çöküverek şaplığa bas vererek gel.
Yo yo öldürmeyin, gel gel öldürmeyin.
Bak.
Bak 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 Allah.
Bak hele bak bak.
Gel bana sen gel.
Aa, ama bu şekil Ghost'sa sıkıntı bu arada. Bak Ghost'sa öldürürüz.
Ben bir şey yapmıyorum.
Vallahi yani gelirse öldürürüz kardeşim.
Geldi ha.
Niye öldürmüyoruz?
Ha geldi.
Niye öldürmüyoruz? Öldürürüm ben. Gel lan buraya.
Öyleyse problem yok ya, öldürebilirsiniz. Bakalım şöyle bir.
Zıpladım ben yanlışlıkla ya.
Şimdi ben haritaya indiğime göre herkes inmiş midir? Hemfikir miyiz?
İnmiştir. İnmiştir.
Evet.
Seri.
Tamam, zırh 3 herkese. Sırt çantası 3 herkese.
Veriyor olmaz, zıpladım.
Zıplamayın abi aman. Kask 3 herkese. İyileştirme. Sıhhiye çantası 1, 2, 3.
Dans et Osman. Dans ederken verecek mi bakalım.
İyileştirme eşyalı 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Benzin bidonu 2 tane.
Ya ama takım emotu ya. <laughs>
Ediyor, eriyormuş.
Şarjör değil. Namlu ucu. Susturucu tabanca. Tamam. Ha 9 mm cephane. Şöyle spamlayalım. Abi çanta bir daha at lütfen. Bak. Aa, hadi bak bir kez daha yapıyorum. Büyük ihtimal zıpladınız bu sefer.
Bak. Şuna bak.
Baba baba. <laughs> Tamam, tava yakın dövüş herkese. Tava. Ondan sonra
Çantada yer yok diyor.
nasıl, hiç mi gitmedi?
Tava gelmedi.
Aa, benzinlerinizi çıkarın, herkese bir tava atayım.
Dur şöyle. Yakın dövüş. Tava dedik. Tamam. Tabancayı veriyorum. Herkes hazır olsun.
Ya Allah. Ya Allah gidelim ya Allah.
Sıkmayın ha, dediğim gibi yanında birisi varsa. P92 gönderdim. Ve ATV'yi gönderiyorum. Bir şey unutmadık değil mi?
Melihcan baba bak başımda.
Ulan 450 mi?
Allah ay yanıyor. Arabam yanıyor.
Lan!
Ya!
Kaçır kaçır kaçır.
<laughs> Aldım ben bir tane vallahi. Umurum olmaz Melihcan gel. <laughs>
Ya sesi de çıkmıyor bak, suçunu da biliyor. <laughs> Ya Melihcan bekle
Bir saat bekliyor.
Allah Allah Allah.
kardeşim. Bekle, bekle. Al Melihcan.
<laughs>
Osman adamın peşine daldı hemen ya.
Ya.
Alan burada Osman gel.
Abi benim benzinimi patlatmış bir de ya.
Abi bekle ya, ben gıcık oldum.
Benim benzinim de o ya.
Benzin patladım. Ben benzinimi döktüm, tamam mı?
Hı.
Yeri yaktım.
Osman öleceğiz ha.
Ben orada benzin varmış.
Ondan patladı.
Onu bilmiyordum ben.
Abi karşıya geçelim.
Yoksa bir şey olmayacak.
Bize geçirtmezler bak köprüden. Gelin.
Osman birini kovalıyor ya.
Geri döndüm, geri döndüm.
Takım gelin.
Birilerini getiriyorum peşine. Arkamdan haberiniz olsun.
Gel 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 gel.
Vallahi hiç kaçıyorum, direkt kaçıyorum ben.
Takım hazır olun. Hazır olun.
Hazırım Osman.
Osman Osman Osman'a Osman. Abi bu alan çok yavaş. Osman boş ver Osman.
<laughs> Gel Veysel abi, kaç kaç.
Kaçın abi, kaçın kaçın. Alan yavaş.
Abi abilerinin yanına gitti ya. Öldürecektim. <clears throat>
Evet yani.
Woohoo! Hareket.
Bravo.
<clears throat>
E bunda shift mid bir işe yaramıyor. Yine 110 yine 110.
He, motor işte abi bu.
Aynen öyle Veysel abi.
Bilmiyor muydun sen?
Ama ses çıkıyor burç diye.
<laughs> Nasıl?
Aa, o şey o.
Yani <laughs> sesine göre mi sınıflandırıyor arabanı?
O şey yapıyorsun, o Varex o Varex böyle vututu vututu ettiriyorsun ondan.
Vututu vututu. <laughs> Takımın tabirleri, anlatışları mükemmel.
Kim o arkamdan gelen?
Yani oğlum şöyle Şahin'le geçerken böyle vututu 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 ettirirler ya. Aynı onun gibi.
Allah. Tünelde ne güzel çıkar onun sesi değil mi Melihcan?
Oo müthiş müthiş.
Oo, Forza Horizon'da ne güzel yapıyorduk onları.
Hmm.
Forza Horizon zor isim bu arada şöyle düşününce ya.
<laughs>
Forza Horizon zaten değil mi? Tam tersi.
Ha, kim sıkıyor?
Aynen.
Kilisede kesin adam var mı?
<laughs> Şimdi
Burayı lootlamaya gelmişlerdir.
Osman?
Supra.
Mesela
Supra'yı ben sevemedim gitti ya.
Sen sıkıyorsun değil mi?
Supra ile küsüz.
Woohoo!
soltuk yap mesela uçarken.
Woohoo!
Şunlara çarpmayın. O plastiklere çarpmayın.
Yapıyorum yapıyorum. Sana görünmüyor mu?
Oho, çok iyi hareket.
Bir daha yapsana, bir daha bakayım.
Takım köprüden gideceğiz bu arada.
Burada uçman lazım ama burada mükemmel uçuruyor bak bak.
<clears throat> TT kendini ezdi. Helal TT.
<laughs>
<laughs> Oy burada adamlar var.
Nerede lan o adamlar?
Benim yanımdan geliyorlar.
Aa yedik bunu, yedik bunu.
Baya baya canı gitti lan onun.
Aynen.
Çok az canı var onun.
Paramparça et, paramparça et.
Suat.
Gel gel gel, canı çok az. Şunun canı çok az.
Suat indiler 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 indiler. Tekerlerini alarak geri gidelim.
Nerede lan?
Evlerin oradalar.
Yazık adamlar oyun oynasın.
Düşürdüm.
Abdullah. <laughs> Tamam.
Ölüyorum.
Ben de ölüyorum.
Ben de ölüyorum.
O zaman kaçalım.
Ben de ölüyorum. Kaçın köprüden, kaçın abi, köprüden kaçın.
Abi durun bir can bas. Allah suya gidiyorum.
Can basıyorum ben. <coughs>
Melihcan nereye gidiyorum? Ben köprüden karşıya geçiyorum abi. Takip edin beni.
Tamam, Suat'ı takip ediyorum. Tek takımı bıraktık Suat.
Ya. Kimdi o ya?
<laughs> Gelmiyorlar mı abi?
Suat. <laughs> Suat.
Vallahi biz burada 3 kişiyiz. Allah pardon mesela.
Ya Osman o boost'un bozulsaydı var ya.
<laughs>
Burada tavaya geçmiyor herhalde ya.
Takım size geliyor bir tanesi.
Takım ölmeyin ha.
Sıkıntı yok.
Abi köprüyü biz tutalım. Köprüyü biz tutalım ya.
Hadi hadi gelin.
Abi mükemmel killerimiz var, gel.
Petrolde, petrolde, petrolde.
Hayır abi köprünün ucunda bekle gel.
Gel abi.
Abi mahvoldu, mahvoldu, mahvoldu.
Tamam. Köprüyü şeylerle kapatın abi, araçlarla.
Abi adam var. Köprüde adam var. Köprüde adam var. Adam var köprüde.
Tamam, geçmeye oynamayalım mı? Geç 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 geç.
<laughs> Basıyor muyuz?
Problem yok. Geç geç takım geç.
Basıyor muyuz?
Bas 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 bas.
Bas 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 bas.
Ya birileri bana sıkıyor ya.
Arkandayım Suat.
Ben de senin arkandayım Osman.
Arkadan geliyorlar.
Sağdakine, sağdakine sıkın abi. Sağdakine, sağdaki, herkes sağdakine.
Tamam.
Bayağı vurdum sağdakine. Herkes sağdakine sıksa sağdaki ölür. Tamam.
Allah duvara çarptım.
Bayağı az canlar onların.
Devam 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 devam.
Hadi ama o köprü sıkıntı.
Benim de çok az canım kaldı. Ben burada durup cam basacağım.
Köprüyü bırakın ya. Aynen abi.
Gidelim gidelim gidelim.
Şurada bir cam basalım ya.
Ya bir yer alalım ya. Ben artık ölmek istemiyorum.
Cam basacağım. <laughs> Melihcan'ım. Melihcan.
Mehmet abi.
Bravo Melihcan.
Nasıldım?
Çok iyiydi.
Woohoo!
Oğlum sırtımın üstüne düştüm lan.
Köprüye geri baskın.
Aa köprüyü bu arada arkalarız yanından geçelim bak şöyle şöyle.
Evlere girelim vuralım bunları.
Şöyle abi sarı bak. Allah güzergah mı?
Aynen, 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 aynen.
Güzel şey, enerjilerinizi basın abi, önce bir enerji fullleyin. Onlar yandan geçerken enselerine vurarak geçeceğiz.
Aynen.
<laughs>
Olur vallahi.
Bekleyin abi ama yan yana bekleyin, bizi bekleyin böyle çete gibi.
Evet abi herkes dizilsin, herkes dizilsin,
Çet.
Aynen.
herkes dizilsin.
Arka arkaya, arka arkaya, yan yana birbirimize vururuz.
Aynen öyle. Ya işte arka arkaya kastettiğim şey, gel.
Aynen. Osman arkandan bekle Osman. Osman bekle.
Ya ben gene düşeceğim öleceğim.
Dizilin abi arkama.
Veysel seni diriltirim, sen canını sıkma ya.
Arkandayım Osman.
Dizilin.
Tamam.
Dizilin abi. Konvoy oluştur, ben hazırım.
Hazır mısınız?
Hazırız hazırız.
Hazır.
Hazırız hazırız.
Hazırız hazırız.
Başla.
Basıyorum hadi bakayım. Orada en az 2 kişiyi öldürmemiz lazım bak takım.
Aynen öyle, aynen öyle. Ben en sonunda gidiyorum, bana şarjörleri kalmayacak zaten.
Oğlum bomboş lan bura.
Bunlar gitmiş.
Vur vur adamları vur, adamları vur.
Burada, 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 burada.
Sür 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 sür.
Neredeler lan onlar? Yok lan buradalar.
Motorlular çetesi.
Gelin abi.
Geri dön abi.
Geri dön köprüye.
Allah.
Mesela
Abi biz tutalım şimdi köprüyü.
Osman.
Şimdi biz tutalım.
aynı taktiği bize yaparlar bu sefer.
<laughs>
Abi köprüyle ama şunlarla köprüyü kapatmak lazım araçlarımızla.
Abi Oğlum bunlar nana kalacak oğlum.
Abi yok ya. Yok.
Ufacık lan
Ama
Olmuyor ya.
bunlar.
işte o zaman şey olmaz. Ya ATV'de gezmek daha...
Gelen var, gelen var, gelen var köprüden gelen var.
Köprüden mi? Tamam dur
Evet durdular, durdular.
Evet gelen var,
2 dakika hemen dur.
Ay,
gelen var.
Burada.
ATV'lerle durun. ATV'lerle durun. Bak bak geri dönüyorlar geri. O ne lan? Başka yer sıkıyor.
O Melihcan, Melihcan ne vurdu seni?
Oğlum kaskım gitti lan.
Çok vurdu. Çok vurdu seni.
Gençler orada bir sıkıntı var. Orada sıkıntılı bir oyuncu var. Zalım oynuyor bak.
Aynen.
Hangi kask at kask.
Geliyor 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 geliyor. Abi vurursana.
Vurdum vurdum vurdum.
Düştü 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 düştü.
Bravo.
Tamam öldü.
Lan beni nasıl vuruyorlar ya?
Benim kaskım gitti ya. Kask atsana Osman.
Aa adam köprüde köprüde burada sağda.
Adamın
Gel Melih.
Oo
kaskını at.
Yakın yakın.
arkada, arkadan vuruyor.
Yol aç Veysel abi. Ezeceğim onu. Yol aç Veysel abi.
Yo yo şeyde demirlerde demirlerde.
Tamam. Benle gelin ezelim onları ya üstlerine.
Yo burada burada
<laughs>
Nerede? Hadi gidelim.
içeride değil.
Gel Osman. Beni takip ediyor musun Osman?
Aşağıdan geliyor, aşağıdan geliyorlar ya.
Suat emin miyiz bu şey?
Ha, o riskli Osman.
Veysel abi sat orayı.
Riskli o zaman ya. Gel. Abi burayı bırakalım. Köprü çok sıkıntılı bir yer ya.
Ya bıraktırdınız beni
Evet evet.
Karşı köprüye, karşı köprüye, karşı köprüye vur.
vuruyorlar.
Karşı köprü ya abi gelin. Veysel abi.
Ya beni vurdurdular ama burada.
Aa burada takım var. Burada takım var.
Canım az.
Veysel abi. Gel Veysel.
Bu evlerde takım var. 4 kişi.
Melihcan.
<laughs>
Benim şu ATV'ni durdurun abi.
Gel seni arabaya götüreyim gel.
ATV'mi durdur, ATV'mi durdur.
Yanımda adam beni takip ediyorlar.
Götür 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 ATV'me
Koruyun
Veysel abi.
götür beni.
takım beni peşimdeler.
Aa. Tamam.
ATV'm hala gidiyor.
Abi oy.
Lan beni kaldır.
Peşimdeler. Beni çanı ezdirdiler orada.
Beni kaldır takım. Takım beni kaldır.
Geliyor Melihcan.
Ya Osman.
Ya düştüm ya.
Melihcan çabuk bin araca. Tekerim gitti.
Bak sür sür sür.
Tekerim gitti. Kaç kaç. Takım. Takım.
Beni eve götür. Bir tane eve girdir.
Bırak lan.
Bir tane eve girdir bizi.
Bırakın lan.
Tamam düştü. Düştü.
Helal be Osman be.
Çok iyi. Süper süper süper.
Helal be Osman.
Geldim abi.
Kim yerde başka?
Gelen var gelen var.
Koruyun bizi koruyun.
Geldi biri. Biri geldi.
Tamam sıkmadan geri gitti.
Gitti.
Sıkmadan geri gitti.
Ya Suat.
<laughs>
Ya <laughs>
Benim arkama saklanıyor.
Tamam abi.
Allah.
Osman?
Allah.
Ben düştüm.
Osman sizde, ben şu adamı oyalayacağım. Geri dönecek.
Aynen adam oyalayın, adam oyalayın.
Adam geliyor, adam geliyor. Osman'ı tutun.
Tamam ben kaldırdım Osman.
Sıkıntı yok. Can basıyorum.
Nasıl lan?
<clears throat>
Aa.
1-7.
Helal Suat güzel takip ediyorsun.
Kask bu arada gitmiş. Burada kask alayım.
Adamın evini bulmaya çalışıyorum.
Kask, full kask var abi bunda, gel.
Mesela bilerek vurmuyorum.
Tamam aldım.
Neyse bırakalım bakayım ya. Takımdan ayrıldı ya.
Hadi Osman gidelim biz de.
Geliyorum abi.
Evet takım yani bence gayet iyiyiz bu arada. Hiç kimse ölmedi bizden.
Birim var Osman.
Abi laf ediyoruz ya. Yok lastik aldım abi.
Ha.
Öyle sen.
Ya. Ben bir içecek gene çekiyorum.
Tamam.
<clears throat> Karşı köprüye abi.
Aynen abi, takip edin beni.
İçecek fulluyorum. <clears throat>
Adamın ATV'sini aynen duman altı ettik ya. Böyle duman oluyor. Duman yükseliyor.
Sanki o benim de ATV'm olabilir bir tık.
Suat gelmiyor kimse ha. Nereye gidiyorsun?
Abi Veysel abi bu takım niye böyle ya?
Abi içecek fulluyoruz dedik ya.
Ya can bastık can.
Can fullledik, can fullledik.
Ha, o yüzden böyleymiş abi takım.
<laughs>
Hadi bakayım. Ya ben şimdi öyle bir oynuyorum ki hiç vuramadılar beni, biliyor musunuz?
Ya Osman.
Ben o yüzden biraz şeye kapıldım.
<clears throat>
Tamam. Yine aynı taktik abi köprüden geçerken.
<coughs> Tamam. <clears throat>
İp gibi olun abi.
Biz niye Osman?
Evet, sıralıyız.
Osman bekle, Osman bekle, Osman bekle.
Sıralıyız.
Zaten yakınız ya.
Aynen aynen.
Dur dur bekle yan yana.
Yavaşladım.
Ama arka arkaya geçelim.
Full devam, full devam, full devam.
Biraz daha bekle.
Full devam, full devam.
Veysel abim yok, Veysel abim yok.
Veysel abi de bekleyelim. Veysel abi de gelsin.
Bekle bekle bekle.
Tamam yola.
Hah tamam. Devam. Hadi bakayım ATV çetesi.
Bas Mehmet abi bas.
<clears throat> Bağız.
Geçebilirsin, geçebilirsin.
Bu aynı hızda gidiyor ki.
Boş abi, burada boş.
Gene kimse yok.
Bizim geleceğimizi duydular. Orada bir tane
Bu çatıda birileri
Bir
köprüde bir tane şey var.
olabilir.
Oğlum ATV'ler var lan orada.
sürü motor var orada.
Geliyor, köprüden gelenler var.
Tam köprüye geri dön.
Geri dön köprü. ATV'ler var orada bir sürü bu arada.
Evet.
Bak onlar hasar verecek, bizi öldüreceğiz.
Bunlar köprünün tepesine çıkmış olabilirler mi ATV ile zıplayıp?
Mantıklı. Pusmuş olabilirler orada bir yerler en azından.
Aynen öyle, tehlikeli abi. Köprülerden uzak durmak.
Ateş ediyorlar bir yerden.
Bana gelmedi bir şey.
Allah Allah.
Benzinlerinizi basın bence.
Yok.
Benzinim yok abi. Melihcan sağ olsun.
Aynen benim de yok.
Helal helal Melihcan.
Abi benim ATV'me, ben birinin ATV'sini yap şunu.
Çekil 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 çekil.
<laughs> Oy Veysel abi sen de ters tersine.
Helal. <laughs> Veysel abi şimdi seninki gidiyor.
Yo yo tamam iyiyim ben.
Bravo.
Helal takım.
Tam bir takım ya. Ben duygulandım bu ya gerçekten ya.
Uhu, işte bu be. Rock and roll baby.
Diğer köprü, diğer köprü, diğer köprü.
Diğer köprü dolmuştur dolmuştur.
Aynen abi, diğer köprüye. Abi geziyoruz.
Dolmuştu aynen, aynen.
Maksat adam bulmak abi. Hadi devam.
Oho.
Hey adamım.
Sahil kenarı sahil kenarı gelin benimle.
Sahil kenarı, sahil kenarı. Gemiyle çıkan olabilir belki.
Yok gemi yok. <laughs>
Yo yo motorcular sahil kenarı.
Ya.
Bak şurada kesin adam var. Bak gelin gelin yatıyorlar kesin gelin.
Peşindeyiz Veysel abi.
Burada kesin yatıyorlar. Bakın buraya. Bura değil, bir ileri bir ileri bir ileri gelin. Osman olduğun yer.
Tamam.
Boş abi bura.
Kimse yok.
Niye yatmamışlar? Taktik bilmiyor bunlar ya.
Oynamayı bilmiyorlar Veysel abi.
Oynamayı bilmiyorlar ya. Biz yatabiliriz.
Şu elini direksiyondan tutup ayaklarını havaya kaldırdığı bir şey vardı. Onu yapmadı hiç daha ya.
Woohoo!
Karakter.
Osman izle beni Osman.
İzliyorum Veysel abi.
Geliyorum.
Gel abi.
Abi nerede bu insanlar ya?
Uy, abi onu yaparken bir de takla atacaksın işte.
Yap.
Köprünün karşısına, köprünün karşısına.
<laughs> Yok artık.
<laughs> Gaza geldiler böyle. <laughs> Köprüde var mı birileri lan?
Aa! Lan adam sandım lan şuradaki şeyi. Oy bizim mekanda bitiyor bu arada. Bizim olduğumuz yer.
Buradaki evdeler.
Aynen aynen buradalar.
Bir yedi.
Geldik geldik geldik. Abi duran adamlara çok bulaşmayın.
Busum da almadı benim.
Duran adam bir tık daha avantajlı ya bizden. Sprey falan var.
Çıkmak zorundalar evden.
Tamam. Biz geri dönelim abi.
<clears throat>
Abi bak şimdi tekerini alalım bunların şeyin.
Doğru söyledin.
Oy, bana vurdular.
Bu değil ki onlarınki oğlum. Bu bizim eskisi.
Olsun olsun.
İşte bu, işte bu, işte bu.
Sen seversin Osman.
İşte bu abi, taktik dediğim böyle olur.
<laughs>
Bak uç şuradan, uç şuradan, uç şuradan.
Woohoo! Allah ben düştüm. Sıkıntı yok, iyiyim.
O ne lan?
Evdekilere bak abi, evdekilere bekle, evdekilere bekle.
Önümüz, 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 önümüz.
Arabamı arabamı lan arabamı çevirin. Takım arabam ters döndü.
Geldim, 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 geldim.
Geliyorum Suat, geliyorum.
Tamam.
Önümüzdeler, önümüzdeler.
Eyvah.
Suat geliyorum.
Çok iyi çok iyi Melihcan.
Tamam tamam. Çok iyisin Melihcan.
Helal.
Tamam devam.
Takım oyunu.
Önümüzdeler bak. Sağ tarafa doğru gittiler.
Önümüzde fight var.
260, 260.
Tamam devam devam peşlerine.
Önümüzde fight var.
Yukarı gel, yukarı gel. Takip et beni, takip et beni.
Melihcan peşindeyiz.
Bak geldi, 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 geldi.
Ha buradalar.
Peşindeyiz.
Burada 10 kişi var.
10 kişi siz.
Abba, bura çok kalabalık.
Abi bunlara canı çok az, canı çok az.
Düştü bir.
Çok Allah.
Oy, beni düşürdü.
Tamam burayı bırakmayın abi, burayı bırakmayın.
Ezdi.
Gel lan buraya. Bu mezdi seni Mehmet abi. Takımdan ayrılmayalım. Beni resmen yeme çekiyor.
Aa, beni mi dövüyorlar? Beni dövüyorlar.
Geldim Veysel abi. Neredesin? Melihcan gel gel bırak orayı.
Bir tanesi daha düştü.
Bırak orayı Melihcan. Veysel abi gel.
Beni dövüyorlar.
Düşeni öldüreyim ya.
Geldim abi yanına.
Aa, ezdi beni ya.
Melihcan Veysel abi kaldır. Ben onun üstüne gelmesin diye oyalayacağım adamı.
Geliyorum oraya doğru.
Oy biri daha var.
Suat burada konuşma. Az can az.
Abi benim de canım azaldı bu. Ama Veysel abi senin için geri geliyorum.
Bir kişi daha geldi.
Geliyorum Veysel abi, ben de geliyorum.
Bir kişi daha geldi.
Bizim takım nerede bu arada? Takım yok.
Geldim, ben birilerini öldürdüm ya.
Hani 5 kişi dolaşıyorduk.
Geldim abi.
Ben öldüm çoktan.
Koru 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 koru, bak beni koru, beni koru.
Hani son 5 saniyeydi.
Etrafında siper ol.
5 saniye olması lazım bu arada. Tamam.
5 saniye 5 saniye.
Tamam abi.
Aynen.
Uzaklaşalım, şuradan bir cam basalım ya.
İyi misin Veysel abi?
İyiyim iyiyim iyiyim.
Bekleyin abi, ben bir ya mermim bitti ya.
Bravo Veysel abi.
Bir cam basacağım.
Şurada bir ölüler var.
Abi lootlardan aynen bir şey yapmamız lazım ya.
Aa, burada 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 burada.
Tamam.
Ha şurada bir loot var abi.
Adam indi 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 indi, adam indi.
Çok az can var, çok az can var, çok az can var Osman. Osman çok az can var.
Aynen.
Tamam. Abi loot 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 çabuk. Tavaları al.
Kask var mı onda? Kask var mı?
Kaskı var. Tamam yeter bu kadar bize.
Bu kim lan?
Güzel güzel.
Dur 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 Osman. Beşer abi dur.
Mehmet abi, Mehmet abi seni geri getiriyorum
Bundan da şey alayım.
<laughs> Mehmet Sarı'ymış.
abi.
Dur dur. Boostlarsa.
Mehmet abi gel benim yanımda gez. Geliyorum seni almaya. Burada mı Mehmet abi?
Biri var abi önümüzde.
Dur benim motor var.
<laughs> Gel abi seni benim şey...
Ben üzerimi boşaltayım.
Benimle birlikte gez. <laughs>
Veysel abi dibimizde. Bize yardım takım.
Sana tava attım abi.
Takım bize yardım.
Bin bin abi, yere tava attım, tava yap.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ha, tamam boş ver onu.
Çok
Yürü yürü yürü.
Ya vurdular
Boş ver
az can var, çok az can
beni
boş ver boş ver.
var.
ya gene.
Yardıma geldik, yardıma geldik.
Takım nerede ya?
Abi tam yanlış zamanda öldünüz ya. <laughs>
Ne yapıyorsunuz siz be?
Ben korudum onu.
Tut Melihcan Veysel abi.
Koru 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 koru.
Tamam koruyoruz biz.
Melihcan.
Oy! <laughs>
O GTR takımı. Helal GTR.
Çok iyi.
Çok uzaktan öldürdüm.
Bravo. Bak kimi getirdim size.
Benim motorum yanıyor ya.
<laughs>
<laughs> Helal Mehmet abi hoş geldin.
Motoru.
Hoşuldu.
Şu motoru alayım ben ya.
Suat.
Burada ağaç var. Burada ağaç var abi, dikkat edin.
Evet, o önemli.
Ya benzinimiz az ya. Şunun benzini nasıl bakalım?
Ben hemen benzin bakayım.
Yok abi binilmiyor. <laughs> Nasıl benzini ne durumda abi bunun?
Bunun benzini full ya. Full direkt.
Tamam. Tamam şunu ittireyim.
Takım hadi takım hadi. Birincilik geliyor.
Ver abi. Çok iyi. Tamam.
Aa lan mermi almamışım lan.
Sağ tarafa gidiyoruz.
Vereyim mi Osman? 300 tane var.
Aa, burada adamlar var takım, destek lazım.
Kanka, idare ederim ya.
Destek.
Oğlum burada bayağı kişi var. Burada pusmuşlar, bekliyorlar. Bizi bekliyorlar.
Tamam gitmeyin gitmeyin durun.
Gitmeyin. Pusanlara gitmeyin ya. Onlar daha güçlü bize göre. Bize gezen adam lazım.
Boost isteyen var mı? Mermi boost.
Bir enerji basacağım.
Abi yakınız. Bir bana mermi versene biraz. Kaç tane var?
Gel.
Bak önümüzde bak.
Aa geliyor, size geliyor.
Valla valla 180 tane attım.
Size ezmeye geliyor. Bin abi Mehmet abi bin.
Yok yok gelemez gelemez gelemez.
Attım 180 tane.
Aldım abi tamam sıkıntı yok.
Tamam. Takım hazır mıyız?
Abi gel benimle bak. Şurada 5 kişi bekliyorlar ya. Vuralım şunları ya gel.
Hadi bakayım.
Beni takip et, beni takip et.
Neredesin sen?
Sizi ölüme sürüklüyorum gel.
Arkanda.
Tamam peşindeyiz.
Ölüme sürüklüyorum gel.
Peşindeyiz kardeşim. <laughs>
Neredeler lan bunlar?
Sağ taraf, sağ taraf, sağ taraf.
Ha gördüm gördüm.
Aynen bu taraftalar.
Aynen aynen aynen.
Bayağı damage yedi.
Bak burada burada burada.
Düştü bir.
Bir.
Çok iyi, geri döneceğiz, geri döneceğiz.
Düştü iki.
<laughs> Mehmet abi.
Ben de gördüm. Aynısını okudum muhtemelen girişimde Mehmet abi canlı
Aa beni vurdular.
O da
Neredesiniz?
kalkan ya.
düştü.
Öldürdü beni. Lan neredesiniz sakın?
Ona gülüyorum ben de.
Veysel abi seni dirilteceğim, bekle.
Veysel abi biz adamlarla dövüşüyor burada. Adamları düşürüyor. 3 kişi düşürdük.
Adamlarla dövüşüyoruz. Dövüştüğünüz adamlar beni öldürdü.
Veysel abi seni, Veysel abi, Veysel abi.
Abi 5 kişi oldukları için olabilir mi? Yani normal bir şey bu yani.
Veysel abi,
Aa gel.
Onlar bizi öldürecek, biz onları öldüreceğiz.
Yat.
Veysel abi, Veysel abi senin bir canı daha vardı, devam.
Devam.
<laughs> Lan şu adamı yazıktır, öldürün. Öyle bekliyor adam. <laughs>
Hayata geri döndüm.
Bir canın kaldı Veysel abi, dikkat et.
Bir canım mı kaldı?
Abi zırh yok mu Allah aşkına birilerinde ya?
Oy aşağıda kulübedeler.
Gel burada var.
Paramparça oldum yemin ediyorum var ya.
Osman gel motorun arkasına bineyim.
Yerde en aşağıda.
Arkadan sıkarlarsa <laughs> bana vurur.
Aldım abi. <chuckles> Ama bu sesi.
Hakikaten yelek yok mu kimsede ya?
O Veysel abinin.
Aa sağda Tevfik Emin'i düşürdü.
Oldu çok.
Gel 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 gel, burada adamlar var gel.
Geldim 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 geldim.
Veysel abi bir daha ölürsen cıbıl geliyor, haberin olsun ha.
Aa, Magenta da Teyfi'yi düşürdü.
Oy!
Bakalım.
Çabuk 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 çabuk.
Oy.
Beni çok kolay vuruyorlar ya. Beni çok iyi vuruyorlar.
Öldü, düşeni öldür, Emin öldür. <laughs> Allah kaç kaç kaç, alacağımız aldı.
Suat. <laughs> Emini çaldı gidiyor.
<laughs>
Suat gelsene benimle. Suat kulübenin oraya gelsene benimle.
Sen neredesin sen? Geliyorum ama
Abi burada
Düştüm ben.
oy bizimkiler gitti.
çok kalabalık bura, çok kalabalık. Buraya gelin.
Dal buraya, dal buraya, dal buraya.
Ve Mehmet abi in koş, dikkat et abi, dikkat et abi, sağ sola koş sen.
Abi bunlar iki ekip bunlar.
Koş abi, sana sıksınlar.
Alırsınız burayı.
<laughs>
Üstte, üst katta. Pencereye bak, pencereye bak. Kapıda çıktı.
Al işte.
Çok iyisin. Tam kat. Atla be.
Suat beni dirilt, beni dirilt Suat, beni dirilt.
Bana
<laughs> Yok artık, bir dakika.
Dirilt beni Suat.
Bitir bunu, bitir bitir.
Çok güzel. Çok iyisin Suat kaldır.
Ah işte bu ya.
Bırak dur Mehmet Reis.
savaş savaş sen, ben yokum. Ben öleyim zaten.
Bitirdiler bitirdiler.
Ha okey tamam. Adamın üzerine koştum.
Suat beni dirilt, hemen beni dirilt.
Ama Melihcan vurman yasak. Vurman yasak rakibe.
Geliyor, geliyor, geliyor. Bir tane motor geliyor.
Tamam, tamam dirilt dirilt.
Rakibe vurmanız yasak, yeni direnenler. Rakibe hiçbir şey yapmayacaksınız.
Ben silah almıyorum ya.
Veysel abim vurdu.
Can alıyorum sadece.
Veysel abimin bir hakkı vardı o yüzden.
Benim hakkım var.
<laughs>
Aynen.
Nasıl bir hakkı var?
Benim bir hakkım var.
Abi bu el birinci olamazsak çok büyük şey ayıp ederik yani. O kadar şey gelip gelip gidiyoruz.
Benim bir hakkım var.
Peki tavayla vurabilir miyim en sonunda?
Hayır hayır, sen hiçbir şekilde vurmuyorsun.
Yok.
Sen sadece izleyeceksin motordan.
Sen savaş muhabirisin.
Aynen.
Abi zırh yok mu hiç ya?
Arkamda durayım, arkamda durayım. Dur, seni
Aha aha.
Ama üstünü çıkar Melihcan, üstünü çıkar.
koruyayım seni.
Cıbıl ol cıbıl.
Yukarıda var herhalde ya.
Tamam.
Cıbıl.
Aldım, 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 aldım.
<laughs> Cıbıl. Çantayı da çıkar. Her şeyi çıkar. Melihcan ha, tamam.
Tava dursun ama kardeşim ya.
Tamam dursun sırtında.
Ya şu evlerin içinde, şu kulübede kesin adam var ya.
<laughs> Mehmet abi müthiş destek oldu ya.
Osman'ı ben kaldırdım.
Abi birisi de Mehmet abi arabasını alsın. Adamı niye yalnız bıraktınız? <laughs>
Ben Osman'ı bekliyorum ya. Osman'ı araba getirdim.
Biri benim arabama gelsin.
Geldim abi.
Heh, gel Veysel.
Hangisi ya bunlardan? Bu fena değil.
O iyiydi, o iyiydi aynen.
Aa yolda adam var, yolda adam var.
Tamam.
Abi çok iyi vuruyor.
Peki hazır mıyız? Aa geldim geldim geldim.
Beni dövüyorlar.
Çok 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 çok.
Orada 3 kişi var Osman, 3 kişi. Onlar Osman 3 kişi.
Melihcan bakmam iyi savaşacağım Melihcan.
Sıkıntı yok abi.
Hadi bak.
Ulan niye ölmüyor?
Nereye gitti? Aa şurada şurada.
Vallahi ya.
Aa öldü.
Ben şöyle bir can basayım abi şuradan.
Yürüyorum, yürüyorum. Ha, olur.
Tamam.
Bandaj varsa
Hadi bak.
Aa burada birisi var.
ben kullanacağım.
<chuckles> Yok yok, gerek yok.
14 kişinin 5'i biziz abi. 9 kişi var.
Aynen aynen. O yüzden biraz ben şey yapıyorum. Riske giriyorum bilerek. <laughs> Gel lan buraya.
Suat orada adam.
Çok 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 çok.
Şurada ben birini mi gördüm ya?
Hadi bakalım.
Evde var bu arada. Evde var evde.
<laughs> Gel buraya gariban. Allah.
Ya Suat.
Gariban mı var orada?
Gariban var gariban. Çok çok.
Ben vuramıyorum ya.
Hele şükür ya. 2-3 tane vurabildin ya.
Adam full kaç. Allah. Osveysel abi.
Gel gel gel.
Osman abi.
Abi.
Kim sıktı lan size bu?
Kulübe kulübe sol kulübe sol kulübe.
Abi evlerde net pusuyorlar burada, ben size söyleyeyim.
Vurdum. Bunu vurdum. Selamünaleyküm.
Evet Osman, diğer tekerini de al, diğer tekerini de al.
Suat ben ne yapacağım biliyor musun? Birinin
Melih seni
Allah.
bir
gönderiyor baksana. <laughs> İçeride adam var.
Kulübe dolu mu ya bir bakınsana.
ne?
Abi bu ölenleri gönderelim Mehmet abi, Melihcan içeride adam var mı baksınlar.
Aa, olur olur
Kulübe dolu.
Tamam sen çek.
olur Osman, beni bırak, beni bırak.
Kulübe dolu. Kulübede adam var. Kulübede adam var. Kulübede adam var beyler. Kulübede adam var.
Geldim abi.
Kulübeye bir şeyler yapmamız lazım. Benzin var mı?
Melihcan bir kulübeye selam versene gidip.
Tamam.
Kapısını açıyorum ben onun.
Dur dur ben açayım.
Dur kapısını kapatalım, kapısını kapat. Kapısını kapat abi. Dur dur kulübenin kapısını kapatın şeyle, arabayla. <laughs> Dur bekle. Dur öldürme öldürme öldürme, bekle abi.
Patlat patlat. Şeyi patlat arabayı.
Öldürmeyin abi, bekleyin. Kulübeyi oyun birincisi yapacağız sıkıştırıp abi. Bekleyin dur dur dur. <laughs> Veysel abi öldürme, tamam mı? Abi hayır hayır patlatmayın, onu birinci yapacağız sıkıştırıp.
Patlatıyorum patlatıyorum şeyi patlat.
Arabayı sıkıştırak işte, patlatak da.
Tamam sıkıştırdık bak çıkamayacak.
Ha tamam, zıplamıyorsa güzel, tamam bravo. <laughs>
Tamam.
Oradan çıkar
Kulübe.
Suat neredesin?
ama ya o.
Tamam bekleyeceğiz işte burada. <laughs>
Evde var mı araba?
Bana bir kit bir şey at lan.
Adam.
Yok sen artık şeydin cıbız. <laughs> Tamam.
Vallahi patlatırım tekerinizi.
Tamam abi. Abi daha var. Şeyi var. Etrafta gezelim.
Osman bir tane kit atsana.
Ha karşı karşı karşı.
Bu adam tamam.
Ah.
Yürüyerek oynuyor.
Oyun alanı düştü İbrahim. Nasıl becerdi İbrahim?
Arkada bir kulübe öldürdü beni ya.
Kulübe mi öldürdü?
<laughs> Kulübe öldürdü abi, unuttum ben kulübeyi.
Abi kulübeyi ellemeyin. Kulübeyi ellemeyin ya. Takılsın adam. Bak çıkamıyor çıkamıyor.
Bura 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 bura. Mehmet Reis.
Geldim geldim geldim.
Ha gel gel gel.
Eyvah.
Gel beni koru.
Arka sıkıyor abi. Evden çıktılar.
Ha, canlı kalkan. Canlı kalkan.
Evden çıkıyorlar bu arada.
Helal Osman. Bunda da kask var mı ya?
Suat'a yardım lazım.
Mahvettim ya burayı.
Suat'a yardım lazım. Acil.
11 canlı yelek var.
Suat'a yardım lazım acil.
Suat'a yardım mı?
Çaresine bak abi.
Çok az canı var onun Suat.
Çok iyisin be. <laughs> Beni kaldır.
Ben Suat'ı kaldırıyorum.
Abi oradan geçerken dikkat edin vurmasın şey. Heh. Aa abi biz kaldık, biz kaldık.
Abi bir kişi kaldı oğlum.
Beni kaldır, bomba bırakayım biz ölelim ya. Bekleyin. Ya da gel adam vursun bizi abi, şöyle gelin de dur. <laughs>
Kendi su mu bize?
Aynen öyle, şöyle sırayı ip gibi dizilin.
Burada da vurur.
<laughs>
Abi.
Baba baba.
Dur bakayım.
Dur ben şuradan öleyim.
<laughs> Dur bomba nerede?
Osman düştü, Osman düştü, Osman düştü.
Bomba nerede abi? Fırlatılabilirdi ha. Gel abi gel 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 yanıma gelin ya.
Buradan yumruk vuruyor mu?
Yanıma gelin bitireyim. Gel yanıma gel, koş koş koş. Veysel abi gel.
<laughs> Korkuyor şimdi var ya, nasıl korkuyor.
Aa kırmızı.
Kendine attığımızı düşünüyor.
<laughs> Kırmızı alan da olurmuş aslında. <laughs>
Kulübeyi birinci yaptık.
Evet, Lord of the PUBG 4 kili de varmış bu arada, helal.
Biri benim.
Biri benim.
Ne benim.
<laughs>
Abi üçü fizik. <laughs>
Olsun ha adam, helal. <laughs> Evet. Bir tık hile yaptık bu arada. Veysel'imi geri getirdik. Onun dışında hile yoktu herhalde. Ama Veysel'im de geçen elden borcumuz vardı arkadaşlar.
Borcunuz vardı bana.
Borcumuz ne ya?
Alacaklıydım.